Ben emekli bir insan olarak tamamıyla kendi adıma konuyu, yani emekli maaşlarının acil olarak iyileştirilmesini dile getirerek insanımıza reva görülen bu maaşlara bir parçada olsa tepki gösteren sorumlu bir vatandaş olmak istediğim için karşınızdayım. Yurtseverliğin, milliyetçiliğin ve halkçılığın içinde yoksul ve emekli yok mu? Dindarlığın ve dinimizin içinde komşu aç yatarken tok yatan bizden değildir yok mu? Sıkışan bayrağıma, dinime sarılıyor. Ben bunları biliyorum. Konumuz şu an bu kutsallarımız değil. Benim buradaki konum on bin lira ve asgari ücret alanlar durumundadır. Bu ücret alan insanların kızları, oğulları üniversitelerde nasıl eğitim görüyor? Nasıl geçiniyorlar? Nasıl ölmeden yaşıyorlar? Caddede, sokakta, kahvehanelerde, bağlarda, bahçelerde, meyhanelerde konuşanlar, çiğ gaz atanlar, bunun yerine siyasi partilerinizi, tabii ki ağırlıklı olarak muhalefet partilerinizi etkileyebilir ve sorunların dile getirilmesini sağlayabiliriz. Korkmayın, sakın korkmayın. Devletimizde, bayrağımızda, yurdumuzda, hükümetimizde bizimdir. Artık kimse darbe yapamaz. Bu işler bitmiştir. Ben varım, siz varsınız, milletimiz var. Bundan sonra her iktidar demokratik yoldan gelecek ve demokratik yoldan da gidecek. Ve zaten de öyle. Yani isyan halkı galayana getirme dönemleri son bulmuştur. Aman aman. Ama gelinen noktada emeklerimiz, özellikle de en düşük ücret alan emeklerimizin hali perişandır. Aman aman Sayın Cumhurbaşkanım. Muhalefet mitinglerinden etkilendi de zam yaptı. Dellerden alınganlık yapmayınız. Sonra iyileştirme yaparız. Olur bu biter, bu millet bunu da yutar demeyiniz. Sonuçta iyileştirme yapan da yapmayan da siz olacaksınız. Prim sizin olsun. Anamızdan doğduk doğalı enflasyon var. Artık yeter diyoruz. Son kez bana değil, bana değil, ben en düşük maaş almıyorum. Asgari ücrette de değilim. Emekli eğitimciyim. En düşük maaş alan ve asgari ücretleri lütfen görün Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın tüm hükümet yetkililerinden de emekleri ve asgari ücret alanların görmelerini, seslerini duymalarını çok rica ediyorum bir vatandaş olarak. Türkiye'ye canımız feda.
Allah'ımız da bizim, kitabımız da bizim, bayrak da bizim, Atatürk de bizim. Konumuz bu değil.
Zam koydular. Bize bize gelince on liraya şey
Size gerek var mı? Yeter mi? Emniyetteki arkadaşımın nezaketine de ayrıca teşekkür ediyorum. Birkaç arkadaş beni karakola götüreydiler seni şu yaştan sonra yetmiş yaşında. Ne karakolu kardeşim, biz militan değiliz, bilmem ne değil. Ama tepki de olmalı ya. Bir şey değil. Onlara, onlara zam... Ya bildim ya. Ha, abi zararım olmadı.
Çok gülerim.